Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Steam yaz indirimlerine bakıyoruz. Steam, Steam yaz indirimleri on bir Temmuz'a kadar. Bugün dört Temmuz. E, dört Temmuz. Şimdi size önereceğim oyunları göstereyim arkadaşlar. Benim abimle çok severim oyunları. Abimle birlikte oynuyorduk biz bu oyunları. Hemen şuradan ayarlıyorum. Hemen e, şimdi e, buradan oyunlara baktığımız zaman benim sevdiğim oyun mesela Top Spin iki K yirmi beş. Çok güzel bir tenis oyunudur arkadaşlar. Abimle V S atıyordum. Abim, e, abime de hatta bir sesleneyim. Abi, sen bunu şey yapıyor muydun abi ya? Biz beraber oynamıyor muyduk ya? Evet abi, evet. Duyduğum kadarıyla abim öyle diyor bana. Sonrasında başka tavsiye edebileceğim uygulama olarak baktığımız zaman ee, Tower Simulator üç var arkadaşlar. Burada çok güzel bir şekilde uçak pilotu oluyorsunuz. Uçak pilotu kırk dolar çok uygun bir fiyat arkadaşlar. Ee, kırk doların güzel olması güzel bir şey. Ve uçak şeyde ne yapıyorsunuz? Bayağı kaliteli bir oyun. Sonrasında önereceğim başka oyun. V R oyunlarını çok severim ben. Bizim abimde benim e, V R oyunları vardı arkadaşlar. Abime de hatta sesleneyim. Abi! Abi bana oradan iki çay getir, bir de V R'a getirsene abi. Neyse arkadaşlar, şimdi baktığımız zaman Knights of e, Chalice iki denen oyun var. E, oyun çok güzel. Sanki doksanlarda çıkmış gibi. R P G oyunlarını da çok severim ben. E, Baldur's Gate'de yirmi beş dakikam var. Çok kaliteli oyundur. E, herkese tavsiye ederim. E, Earth Defense Force altı çıkacak arkadaşlar. E, otuz beş dolar ön siparişi var. yirmi beş Temmuz'da çıkıyor. Ben bunun dördünü ve beşini oynadım arkadaşlar. Kendi bilgisayarımda oynadım. Abimin bilgisayarında açılmadı oyun. Çok üzüldüm. Abimle oynamak istiyordum. Oynayamadım. Çok kaliteli oyundur. Severim. Bayağı tavsiye ederim. <clears throat> Harvest Moon denilen çok güzel bir Zelda klonu ve oyunumuz var. Böyle çiftlikte şey yapılıyor, oyun oynanıyor. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, Harvest Moon böyle bir oyun arkadaşlar. Tavsiye ederim. Sonrasında Dungeon Alchemist var. Böyle şey yapıyorsunuz. Dungeon yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında onun orada Alchemist oluyorsunuz. Bunu ben e, benim kuzenim söylemişti. Kuzenime de e, aramam lazım. Ha, neyse açmıyormuş. Boş verin arkadaşlar. Ee, B M X Streets çok güzel bir oyun serisidir. Bunlar e, tavsiye ederim arkadaşlar. otuz beş dolar çok uygun bir fiyata. E, Tony Hawk Pro Skater oynuyordum ben arkadaşlar, arkadaşlarımla birlikte. Arkadaşlar e, Tony Hawk Pro Skater'ı da oynayın. <laughs> Abiniz varsa, kardeşiniz varsa oynamanızı tavsiye ederim.
Başka bakıyorum benim oynadığım ve sevdiğim başka oyun neymiş bakıyorum efendim. Rez Arcade Trilogy var. Ee, otuz dört dolar, çok güzel bir doksanlar ile iki binler başında çıkmış olan e, Atari oyunlarıdır. Atari'yi ben babamdan gördüm. Babam Atari manyağıdır. Atari ve Amiga kullanmayı çok sever. Sonrasında onu geçtim, güzel oyunlar. Sonra Venus Blood Hollow International. Bu oyunda benim uzak kuzenim oynuyordu. Animeci bu. Beni ilgilendirmiyor ama ucuzmuş. otuz üç dolar. Hatta çok ucuz. Alın amına koyayım yani. Başka baktığımız zaman Bonelab denilen bir V R oyunumuz var. V R oyunlarını çok severim arkadaşlar ben. Deliririm V R oyunlarına. Medal of Honor Above and Beyond. Mesela bak bunu da çok tavsiye ederim. Benim de boğazım korudu ya. Bir, bir, bir abime sesleneyim. Abi bana oradan bir iki çay getirir misin ya? Abi, abi bana bir iki çay getir ya. Dilim damağım boğazım kurudu abi ya. Sonrasında başka tavsiye edeceğim oyun var mı efendim? Ee, bakıyorum. Octopath Traveler var. Burada böyle bir ekip kuruyorsunuz arkadaşlarınızla birlikte. Bunlarla gidiyorsunuz, şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, R P G oyunu otuz dolar çok ucuz arkadaşlar. Sudan ucuz efendim yani. Aa, Skate X Ultimate Skateboarding Game. Bu oyunu da tavsiye ederim arkadaşlar. Geçenlerde oynamıştım. Ee, sonrasında iade ettim. Neden iade ettiğimi söylemem gerekiyor. Ee, Tony Hawk Pro Skater çok kaliteli bir oyundur. Çok severim. Cidden tavsiye ediyorum arkadaşlar. otuz dolar ucuz. Onun ekolünden gidiyor. Tony, Tony Hawk Pro Skater ekolünden gidiyor. <coughs> Evet, bakalım arkadaşlar. Star Ocean Second Story denilen güzel bir e, aksiyon rol yapma oyunumuz var efendim. Japon R P G'lerine çok bayılırım. E, Doskayoğlu favori şeyimdir. Doskoyoğlu'nu çok severim. Abi beni sik diye bağırırım yani. Jujutsu Kaisen ya. Bu kim ya? Bunları da geç. Bunlar ne siko siko oyunlar ya. Sana bakıyoruz. Ee, Paw Patrol. Bak bunu da tavsiye ederim. Benim çocukken kardeşim izliyordu. Kardeşimi de bir çağırayım olmasa. Kardeşim gel bir gel gel sen bir, bir şey izliyordun sen patini matini köpekli mefelik bir şey o film izliyordun amına koyayım, ne diyorsun ya? Ya yürü git ya. Sinirlendi kardeşim bana bu şu, şu dalga geçtim diye. Dalga geçmiyorum arkadaşlar aslında. Farplay S E var, bu bildiğimiz Paint nokta net'in paralı versiyonu. Kerizseniz yirmi yedi dolara verip alırsınız. Ben kerizim, aldım, sonrasında iade ettim arkadaşlar.
Sonra Dead Smiles denilen bir oyun var. Bu da güzeldir. Böyle baloncuk patlatıyoruz. O telefonlarda oynadığımız B B bilmem ne olan bir tane oyun vardı arkadaşlar. Onun da da güzeldir yani. Mesela City Skylines iki tavsiye ediyorum. Çok güzel oyun. İlk oyun bok gibiydi. Orada vergiden ayarlama var. Yok bilmem ne ayarlama var. Ona geçtim yani. İkinci oyunda optimizasyonu çok güzel. Oyun düzelmiş. Benim cillop gibi olmuş arkadaşlar. Aha. Ha işte tam istediğim oyunu buldum arkadaşlar. Atari ellinci Anniversary. Celebration diye yazıyor hatta. Bu oyunu da tavsiye ederim arkadaşlar. yirmi beş dolar ucuz. Babama da hatta bunu alacağım. Babamın yan hesabına yollayacağım bunu. Aa. Babamı da çağırayım. Baba. Baba. Aa doğru ya, benim baba işe gittiydi, doğru ya. Sonrasında arkadaşlar bakıyorum tavsiye edebileceğim başka oyun var mı? Company of Heroes üç vardır. Ben bunun ikincisini arkadaşlarımla oynuyorum. Hatta karşıma hile gelmişti. O da hile de abim çıktıydı. Abime de hatta bir söveyim. Abi senin amına koyayım ben abi ya. Abi bir çay da getiremedin ya. İki çay pardon, ne çayı amına koyayım ya. Sonrasında Megaton Musashi diye bir oyunumuz var arkadaşlar. Bunu da tavsiye ederim. Bu da güzel oyundur arkadaşlar. Çok cillop gibi oyundur. Anime oyunu gibidir ama animeciler sevmez bunu. J R P G sevenler sever arkadaşlar. Vallahi benim tavsiye edeceğim oyunlar bunlar arkadaşlar. <coughs> Amına koyayım ne diyorum ben ya. <laughs> Kapat amına koyayım ya.